Arkadaşlar benim var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhaba. Yeni videomuzla yine sizinleyiz.
Şunlar var. Bu.
Evet, neler var? Kırmızı, evet, Sonic. Aa, orada var. O da var mı?
Bu.
Bir bakalım Melisa, bir göster aşkım.
Bir göster bak böyle.
Aa, evet. Şimdi onları koy, ben tek tek göstereyim arkadaşlarımıza.
Bu var.
Aa, lol bebek mor, lol bebek pembe. Sonic var.
Böyle var.
Babası çevirir.
Sony, yani izin verirse çeviririz.
Hı hı. Evet, bonibonlar var ve toy box yumurtamız var.
Baba ya benim benim.
Evet, açmaya başlıyoruz.
Evet.
Hangisinden başlayacaksın Melisa?
Ee, şunlar.
Ama bunu, bunu niye aldım? Babalar günü diye değil mi? Babaya mı aldım bunların hepsini?
Hayır.
Nasıl? Sen bana almadın mı? Öyle dedim. Babalar günü nedeniyle aldım dedim.
Aa,
Beni mi kandırdın yani?
sen babaya almadın mı onu?
Markette diyor ki babalar günü o yüzden alıyorum diyor. Hatta marketçi abi diyor ki senin alman gerekmez mi? Yo diyor, babam bana almalı. Demedim mi öyle?
Hmm.
Hayır.
Bu da Melisa'nın squishy'leri.
Nasıl demedin ya?
Bakar mısınız?
Baba yardım etsin mi?
Çok tatlılar ya.
Açalım mı? Hı? Gel birlikte açalım mı?
Hayır.
Miyavları.
Evet.
Bir, birlikte. Gel. Gözlerini kapatıyor muyuz?
Evet.
Ne dedin? Evet, şimdi baba açacak bunu. Yani inşallah.
<laughs>
<laughs> Kapat gözlerini.
Ay sen kap. Sen.
Dur ama sen açamazsın ya.
Evet, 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 açıyoruz Melisa.
Güzel bir dakika yapacağız.
Ha şimdi bak yaptık, evet yaptık.
Birlikte açacaksınız babası ya.
Ama sen gözlerini kapat. Ben sana sürpriz yapıyorum.
Sen de yapacağım.
Hayır babası, o mavi ya.
Baba gözünü kapat.
Kapattım.
Arkanı dön.
Döndüm. Bak gözlerim kapalı, hadi lütfen.
Açıyorum.
Oh my god.
Biz biraz hasta olduk, o yüzden videoları çekemedik. Şimdi sanki biraz toparlıyoruz ve devam edeceğiz videolarımıza.
İzleyen herkesten like istiyoruz ve kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu oluruz.
Evet.
Bay önce şimdi
Melisa.
Melisa'mıza destek olun lütfen.
açayım. Şimdi açayım.
Yok tamam, bunu açalım da önce.
Ama tek tek açacağız Melisa.
Tek tek bak, önce bunu açıyoruz.
Bir bakalım içinde, onun içinde ne var acaba?
Aa, bir tane daha varmış annesi.
Aa, bir tane yine var. Allah Allah.
Bunlar bayağı şey gibi ya. Bayağı korumalı yapmışlar. Herhalde içinde değerli madenler var yani.
Baba ben yapacağım. Hayır.
<laughs> Yardım edeyim mi ben?
Hayır.
Senin gücün yetmez ki ona.
İki.
Yeter baba.
Sen ne kadar güçlü bir kızsın. Çok mu güçlüsün? Tamam, yine şimdi açarken bana vereceksin. Baba aç diyeceksin. Aferin sana. Şimdi aç.
Baba ben.
Ya ne oldu? Yine baba yap diyeceksin ama böyle açabiliriz.
Bant var babası diyor.
Bantı da açıyoruz. Evet.
Baba ben.
Tamam aç da. Tamam. <laughs>
Bizim e, maceramız böyle. Biz sürekli baba kız her şeyi birlikte yapıyoruz.
Baba.
Berk ne oldu?
Tamam.
<laughs>
Sen çocuk çıktı.
Sonic mi çıktı? <gasps> Sonic şeker çıktı. Bir bakalım babası göster içindekilerini ya.
Tabii hemen şöyle çıkarayım. Şöyle buraya koyayım.
Şekerler çıktı.
Evet, şekerlerimiz var ve
Evet, iki tane var. Puzzle var.
Oley!
puzzle'ımız var.
Evet.
Ama Sonic.
Bir de bunlar çıktı.
Oley!
Bak bak ne kadar güzel.
Bunlar ne? Niye bunları dağıttık aşkım?
Stikerlerimiz
Ha
Baba oyuncak
çıkmış.
bu arada
Sonic.
çıktı.
bir şeker daha var. Bir Sonic şeker daha. Üç şekerimiz var.
Ha, üç şeker.
Puzzle'ımız var. Puzzle'ı birazdan yaparız. O ne kızım?
Alacak.
Ha, bir de oyuncak var. Bak bir de böyle bir şey var annesi.
Oyuncak. Evet, stikerimiz var. Bir bakalım babası.
Bu da güzel bir sticker.
Çok güzel. Evet, burada da var babası stikerler.
Baba fiyat.
Bu ne? Şeker mi?
Hayır, oyuncak.
Oyuncak. Ha bir de burada oyuncak var. Sadece bu mu ilgimizi çekti yani? O kadar şeyi açtık. Açabilirsek bunu. Nasıl açacağız bilmiyorum. Ha, şurada. Onu mu açmaya başlıyoruz?
Evet.
Babası oyuncağı da göster ne çıktı.
Bu.
Hemen gösteriyorum.
Yok, oradan bir bakalım neler çıkıyor.
Bu çıktı.
Orada da bir lastik
Şöyle bir oyuncak.
Baby.
oyuncak silgi gibi. Böyle bir kaplumbağa gibi bir şey.
Baba ben okuyayım.
Tamamdır. Devam ediyoruz açmaya.
Oku bakalım orada ne yazıyor? Burada bir şey yazıyormuş annesi. Onu okuyacak. Sen okumayı biliyor musun ki?
Evet.
Okula gidiyorsun değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır? Sen okul.
Böyle, bu, bu de, bu, bu, bu.
Sen okula gitmiyor musun? Bir dakika.
Aa,
Ha, bu bu yazıyormuş annesi. Bu bu bu.
evet.
Sen okula gitmiyor musun?
Tamam.
Şey yazıyoruz.
Bir dakika cevap verir misin? Okula gitmiyor musun sen? Ha, gidiyormuş ha.
Biliyorum.
Evet, tabii ki gidiyorsun.
Bu da yaşım bunlar.
Sen şey... Ha, onunla mı yazıyoruz?
Ya, evet.
O zaman açıyoruz bunu. Kapat gözleri. Lütfen.
Hayır, sen yapın.
Evet.
Arkadaşlar bunu yapıştırır.
Puzzle'larımız hazır. İki tane puzzle çıktı bir de. Ve Melisa stikerleri buldu. En sevdiği şey her tarafa yapıştırıyor.
Evet, buralara yapıştırıyor.
Bir sürü stiker çıkmıştı içinden.
Bizim kırmızı bebeğimiz şeyimiz nerede? Açacağımız şey.
Melisa nereye koydu?
Neyse ne yaptık onu baba?
Tamam, babası buldu. Babası açsın mı?
Hayır, ben açacağım.
Açayım mı?
Sen düşünüyorsun.
Ee, evet, baba açıyor.
Yine babası gözünü kapattı. Evet, bakalım.
Şu sesin güzelliğine bak. Hışır hışır ses geliyor böyle. Mesela benim olsun mu bu bebek?
Hayır.
Bu oyuncak. Bak böyle sürpriz bir yumurta. Bak bak. Güzel bir yumurta. Açıyorum. Açtım.
Aa, ne var içinde? Şeker.
Hmm. <laughs> <laughs> Onu açıp yiyelim mi aşkım? Ha, öyle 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 yeme. Hayır öyle olmaz.
Aç. Açtı.
Sen zaten dişinle açmışsın.
Babası şey, içindekilerine bir bakalım.
Tabii. Bekle kızım, vereceğim. Bir dakika.
Baba kokarı.
Tamam, bir dakika vereceğim kızım.
Kokalı mı o?
Hmm.
Hmm.
Bekle, baba yardım edecek şimdi sana. İçinde böyle bir oyuncak var.
Aç. Baba aç.
Bir
Hmm.
Bakalım Melisa. Oo, çok güzel. Bir de bunlar. Devam ediyoruz açmaya. Şimdi lol bebek.
pembe lol bebek.
Aha.
Bu da pembe.
Bakalım. O da mor.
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 Evet. Melisa çok seviyor lol bebekleri değil mi?
Nana.
Tamam açacağım aşkım.
Nana.
Tamam ben açacağım aşkım, ver. Evet, önce pembe açıyoruz. Yine iki ambalajlı.
Melisa biraz arkaya otur annem düşersin.
Biraz gel gel böyle bak. Videoda çık. Evet. Açalım mı? Açalım mı? Açıyorum. Danananın, gözlerini kapat. Sürpriz Melisa'ya. Evet, şöyle bir.
Şeker çıkıyor mu şeker bana? Aa, oyuncak.
Aa, yine yüzük çıktı. Oyuncak, bir bakalım içinde ne var?
Yani sanki sakız var.
Aa, yüzük çıktı. Bir göstersene parmağında.
Bir.
Melisa, aa, ama bence ters taktın.
Ve iki tane böyle bebek.
Evet, her zamanki gibi lol bebekleri.
Çok tatlı bebekler gerçekten. Melisa senden daha tatlılar abi bebekler.
<gasps> Babası.
Bir de böyle bir şey var bak. Neyse.
Evet.
Baba işte.
Sakız mı?
Evet.
Çiğneyeceğim mi sakız?
Evet. Şimdi yutmayacağım.
Yutmayacak babası. Sadece çiğneyecek.
Sakız sadece çiğnemek için değil mi?
Evet.
Söyle ne arkadaşlarına da söyle. Sakız çiğniyoruz ama yutmuyoruz.
Hmm. Yut.
Söyle.
Ne diyorsun söyle.
Yutmak.
Yutmuyor.
Evet.
Evet, yutmak yok.
Sakızı yutmak olmaz.
Yarısını bana ver istersen.
Hayır.
Hadi yavaş yavaş çiğne o zaman.
Çiğne, sonra biraz çiğne, tatlı al. Sonra.
Otur burada. Alttan ne işimiz var bizim?
Çıkar bence.
Hmm.
Niye?
Şimdi moru açıyoruz. Bir bakalım oradan ne çıkacak. Hızlıca bir bakalım.
Evet, sakızları ne yapıyorduk şimdi?
Hmm.
Evet, şekerini aldıktan sonra kutunun içine koyuyoruz değil mi?
Hmm.
Çok mu tatlı? Bu herhalde açılmamak üzerine yapılmış, öyle tahmin ediyorum. Deniyoruz. Yani bunu ben açamıyorsam çocuklar nasıl açacak?
Alo.
Lol bebek.
Baba.
Lütfen.
Alo baba. <laughs>
Melisa'dan evet açıldı. Evet, başardık.
Sonunda.
Alo anne.
<laughs> Efendim kızım.
<laughs>
Tamam, ağzında sakız var bak. Sakızı çıkar koy ondan sonra. Tamam.
Evet, bırak onu aşkım. <laughs>
Tam bitmedi mi daha sakızla merasimi? Bittiyse bunu açalım. Belki bunda da var sakız. Tamam, çıkar oraya. Son oyuncağımızı açıyoruz.
Evet.
Çıkış çıkıyor.
Yine iki ambalajlı. Bunu bence güzel yapmışlar. Daha iyi. Açılıp da bozulmaz. Haşır hoşur sesler.
Mor.
Mor mu? Sürpriz yapayım mı sana?
Evet.
Açıyoruz.
Baba şeker.
Evet, yine benzer bir şey ama çok tatlı yani.
<gasps> Bir bak bak bak. Bak Melisa.
Hmm.
Çok güzeller ya. Bu lol bebekleri çok seviyoruz biz.
İçinde ne var? İçinde bileklik var annesi. Bak böyle kola takma.
Aa.
Saat bak. Saat mi bu?
Bak kağıt saat.
Ne bu? Evet, onu gösterelim.
Ah.
Bir tane de burada var.
Evet.
Hemen şöyle yan yana getireyim.
Evet. Çok tatlılar ya.
Ama tabii Melisa izin versin. Evet.
Bir bakalım.
Şeker istersen çıkar. Ondan sonra sakız. Hepsi aynı anda olmaz.
Orada da mı sakız çıktı?
Evet.
Sakız.
Burada da sakız çıktı yine.
Aç.
Benzer bir sakız.
Bir de böyle sanki yapıştırmalar var.
Bu da ama yapıştırmalar var, evet.
Evet.
Ama tabii onu açıp bakmak lazım.
Burada birazcık gözüküyor babası.
Baba aç.
Bir dakika, açıyorum aşkım.
Onları da Melisa kendi odasının kapısına yapıyor.
Sakızı ben çiğneyebilir miyim?
Böyle lol bebek.
Ay be.
Niyemiş?
Burada bir bakar mısınız?
Ama benim hiç sakızım yok lütfen.
Ay.
Çiğneyebilir miyim? Yarısı ben babalar günü ya, babalar gününe hediye etsen.
Ay ay ay
Olmaz mı kızım?
Ne diyorduk babalar gününde?
ay.
Ne diyordun babaya? Bu kadar mı? Sadece öpücük mü veriyorsun?
Evet.
Başka ne diyordun?
Saatim. Çok kutu çok seviyorum sizi.
Anlamadım ki bir daha.
Kutlu olsun.
Ne kutlu olsun?
Sen.
Ben mi, babam mı kutlu olsun? Başka ne diyordun? Ben mi seni çok seviyorum? Sen mi beni?
Seni.
Sen mi seviyorsun? Nasıl bir sarılsan?
Evet. Hayır, seni düşünüyorum.
Sarılmak yok ki.
Sarıldım ya diyor babası.
Sarıldın mı? Bir kere daha sarılmak olmuyor mu?
Babası sarıl.
Hayır.
Tamam, o zaman sakızını vermeden önce kapatıyor muyuz annesi? Bitiyor mu videomuz?
<gasps> Babası bak Melisa ama bak baba üzülür.
Ama bir kere sarılsan.
Aa, o kaldı babası.
Aa doğru ya, bak bunu unuttuk ya.
Evet.
Bu da benim olsun.
Babası aç bakalım içinde hangi renkler var.
Hemen bakalım. Sakızı bırak oraya.
Bence o yeni çıkan değil mi? Öyle bir renk yoktu o zaman Toy Box'ta.
Evet. Bu arada bunun içine koyalım. Şunun içine.
Evet bence de. Çok güzel.
Bak çok da güzel yer. Hatta şuna bak, şuna şuna. Bu daha iyi bak.
Evet.
Kapat gözleri. Aman tanrım, seslere bak.
Oba. Bir bakalım.
Vay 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 vay.
Oo, rengarenk bonibonlar.
Mesela yeşil, mavi ben yiyebilir miyim?
Hayır.
Ama neden mavi benim rengim? Ama mavi yokmuş güzel.
<laughs>
<laughs> Mavi.
Evet.
Evet.
Ya baba.
Ya ne diyordun? Bir şey diyordun ya, bir şey
<laughs>
Gitti.
diyecektin kulağıma. Ne?
İyi ki varsın.
Oo.
Sen de iyi ki varsın.
<laughs>
Seni çok seviyorum aşkım. İyi ki kızımsın. Hadi bir bay bay yapalım o zaman.
Bay bay.
Kalp de gönderelim.
Evet.
Kalp de.
Babalar gününüz kutlu olsun.
Bak böyle böyle. Elimi koy. Böyle beraber kalp yapalım bak. Böyle.
Tüm babaların Babalar günü kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
Bizi açmayın bize.
Like atmayı unutmayın bize.
Evet, like atın. Bir de ne olun?
Koy.
Evet, öyle koyalım.
Abone olun.
Bir de abone olun.
Abone olun.
Evet, bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay kalpler.